Siirt'teyiz, benim kalbimin attığı yerdeyiz. Siirt benim için çocukluğumun kahkahası, anneannemin tandırında pişen o ekmek kokusu, sabahleyin pay edilen otlu peynirin kokusu. Siirt benim kalbimin en derinliklerindeki ilk yuvam. Dedemin sert ama o güven veren bakışı, avluda anneanneme, teyzeme seslenişi, annemin o genç halleri, kıpır kıpır sevgi dolu halleri. Siirt benim için çocukluğumun kahkahası, sokak aralarından yankılanan çocukluğumun sesi. Daha hangi birini anlatayım ki? Siirt benim aslında ruhumun, kalbimin en derinliklerindeki yuva. Evet, yuvama hoş geldiniz. Memleket gibisi yok, Siirt gibisi hiç yok. Memleketime hoş geldiniz. Siirt'ime hoş geldiniz. Merhabalar, Siirt'in en görkemli, en güzel yerlerinden biri Delikli Taş'tayız. Botan Çayı'nın hemen kenarında. Müthiş bir rüzgar var ama ben buradan da size seslenmek istedim. Çünkü zaten bu rüzgarla, yağmurla, zamanla şekillenmiş, doğanın, tarihin imzasını taşıyan müthiş bir güzellik. Buraya gelirseniz görmenizi istiyorum. Öneriyorum. <laughs> Kusura bakmayın, rüzgardan ancak böyle bir anons çıkıyor. Ben çocukken buraya geldiğimde sanki bir masanın içine girerdim. Burada her dileğinizin kabul olduğunu düşünebilirsiniz. Ben buna inanıyorum bütün kalbimle. Delikli taş bana göre aynı zamanda da dilekli taş. Ben öyle diyorum. Siirt'imize hoş geldiniz. Ay ne desem bilmiyorum bu rüzgardan. <laughs> Uçacağım yakında. <laughs> Ve uçuyorum. Ay, ay yani yüzüm görünmüyor. Ha şöyle yapayım en iyisi. Ben anonsu bir daha alayım ya. Hiç çıkmadım ki. Toka var mı? Hep merak ederdim. Bir de dışarıdan bakılınca ne kadar kolaymış gibi görünüyor. Ama bakar mısınız, rüzgar, yağmur, çamur. Çok zevkli ama gerçekten çok zor şartlarda çekimi gerçekleştiriyoruz. Gerçekten bu gezi programları çok zor. En güzel ödülleri hak ediyorsunuz. Toka var mı? Ay vallahi çok sevinirim. İşte benim halkım, işte, işte memleketim diye demiyorum, paylaşmayı seviyor.
Canımsınız ya. Evet, ben normalde hep böyle bonus kafa geziyorum ama işte delikli taş saçlarımı toplattı bana. Olsun. <laughs> Yine olmuyor. <laughs> Şöyle yapalım. Heh. Galiba oldu. Delikli Taş'tayız. Benim memleketimin en güzel, en görkemli yerlerinden biri. Botan Çayı'nın hemen yanında tarihin, doğanın imzasını taşıyan müthiş bir güzellik, muazzam bir yer. Buraya gelip yaşamanız lazım. Ben çocukken buraya çok sık gelirdim. Sanki bir masanın içine girmiş gibi hissederdim kendimi. Buraya gelip ne yapıyoruz biliyor musunuz? Aynen şunu yapıyoruz. Alıyoruz böyle telefonlarımızı. Böyle selfie çekiyoruz. Bol bol selfie'ler. Kendimizle beraber Botan Çayı'nın güzelliğini de paylaşıyoruz. Ama e, inanın <laughs> Botan Çayı bizden daha güzel yani. Ya saçım böyle oldu, çirkin mi oldu ya?
Çok güzel.
Siirt Delikli Taş. Ne diyoruz? Memleketim gibisi yok. Delikli Taş'ın efsanelere göre gençler cesaretlerini göstermek için bir kayadan diğerine atlarlarmış. Aman sakın bunu denemeyin, çok tehlikeli. Bu da bölgeye mistik bir nitelik katıyor. Delikli Taş Siirt'in dört kilometre kadar güneydoğusunda Botan Vadisi'ne hakim bir yükseklikte. Çok da yüksek bir yer. Çok güzel. Coğrafi olarak çok önemli. Botan Çayı manzarası oldukça etkileyici bence. Mağara olarak da anılan bu alanda taşların oyulmasıyla oluşmuş bir yapı. Bu mağaralar tarih boyunca barınma amacıyla da kullanılmış eskiden. İç duvarlarında el vuruşlarıyla yapılan kazı izleri de varmış. Siirt'in tarihi mekanlarından, tarihi dokularından çok sıcacık bir yerdeyiz. Caz evleri. Bu caz evlerinin özelliği içinde beton olmayışı. Buraya özgü bir alçı ve yumurta akıyla yapılan bir malzemeyle yapılıyormuş. Genelde büyük ailelerin yaşadığı bu evler altı odalı, iki katı geçmiyormuş. Siirt'te sıcaklığı, yuvayı anlatan sıcacık bir yapı. Hadi gelin bakalım, içini bir gezelim beraber.
Üç dilli kardeş şehir Siirt'imizin en önemli ziyaret merkezlerinden biri de İsmail Fakirullah Hazretleri'nin türbesi. Büyük alim İsmail Fakirullah'ın vefatından sonra öğrencisi İbrahim Hakkı Hazretleri tarafından yapılmış bu türbe. Her yıl ekinoks günlerinde yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde ışık hadisesi gerçekleşmektedir. Bu tarihlerde Tillo'ya, Siirt'e dünyanın her yerinden akın akın insanlar gelip bu ışık hadisesini izlemektedirler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.